Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber deniz kabuğu inceliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün geçirelim istedik. Uzunca bir süreden sonra tekrar bir video paylaşacağız. Defne'nin biriktirdiği böyle gittiğimiz yerlerden aldığımız deniz kabukları vardı. Deniz kabukları ile birlikte bir video çekmek istedik. Defne çok seviyor deniz kabuklarını. Eminim aranızda da Defne kadar deniz kabuklarını seven arkadaşlar vardır diye düşünüyoruz. Değil mi Defne?
Evet.
Evet Defne, hadi anlatalım deniz kabuklarımız ne kadar çok ve ne kadar güzeller.
Şöyle bir tane böyle var. En sevdiğim şu ana kadar bu oldu.
Evet, o deniz kabuğu çok havalı, bence çok güzel. Değil mi?
Evet.
Tam böyle kalem gibi, şey gibi, dondurma külahının altı gibi çikolatalı kısmı var ya.
Evet.
<laughs> Orası gibi.
Böyle bir tane var. Deniz kabuğu.
Evet.
Böyle.
Çok güzel.
Bir tane de böyle ne diyeyim, mercan gibi.
Evet. Mermer gibi değil mi rengi?
Evet, şöyle.
Arkadaşlar doğada çok çeşitli ve çok güzel elementler var bence. Bunlardan en güzeli ve en görkemlerinden bir tanesi de çocukken başlayan ilgimiz olan deniz kabukları bence.
Evet.
Büyülü bir e, hikayesi ve atmosferi var bence, değil mi Defne?
Nasıl bir akım?
Ya şöyle, hani herkesin e, görünce mutlu olduğu.
Evet, öyle.
E, zaten kamera sana yakın. Defne, uzatmana gerek yok. Olduğun yerde şöyle gösterebilirsin arkadaşlara.
Şöyle.
Evet, onun ortası delikli herhalde.
Delikli değil. De burası delikli.
Ha evet, orası delikli. Biz bunlardan ne yapalım Defne? Ortalarını delip e, şey yapalım mı? Böyle sarkıt avize gibi.
Olur.
Evet, çok güzelmiş o da. Taş gibi değil mi?
Evet. Şöyle bir tane var.
Evet. Ne yapıyoruz? Ee, anlatalım arkadaşlara Defne.
Neyi?
yirmi, geçen hafta yirmi üç Nisan'dı. yirmi üç Nisan'da çok eğlendik.
Evet, yirmi üç Nisan'da. Evet, eğlendik.
Okulda gösterimiz vardı.
Evet.
Daha sonrasında bir şenlik alanına gittik. İşte arkadaşları ve öğretmeniyle birlikte Defne.
Evet.
Oradan çıktık. Nereye gittik Defne?
Gençlik Parkı'na gittik.
Gençlik Parkı'nda nelere bindik?
O salıncak, uçak, bir de Onu unuttum işte.
Kanguru. <laughs> Eminim arkadaşlar da hepsi kanguruya binmeye bayılıyorlardı. Bir de şey dönen şu şey var ya, salıncak en yüksek.
Çok güzel.
Evet, çok havalıydı değil mi? Havalarda uçtuk Defne ile.
Evet.
Sizin de geçmiş yirmi üç Nisan'ınızı kutluyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkamda artık bir tane konuk var. Cino Bey.
Evet.
Adı Cino, üç yaşındadır. Erkek. Böyle aynasını çok seven bir kuş. Cici kuş, bubucuk, İzmir marşı falan söyler.
E, Defne'yi de çok sever. Defne'yi görür görmez başlar konuşmaya değil mi Defne?
Evet, hatta aynasını vurunca hemen geliyordu. Şimdi de geliyordu.
Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Ha, Cino'yu gösterelim istersen Defne iyice yakından.
Göster.
Burası Cino'nun malikanesi arkadaşlar.
Cino'nun süpürgesi buradaydı. Nereye gitti?
Onu bir tarafa aldım. Onun, e, onun süpürgesi bile var. Böyle onlara da ona da böyle taşlarla, böyle renkli şeylerle dekor yapıyoruz arada sırada ki Cino'nun e, sıkılmasın.
Cino.
Bakın şimdi arkadaşlar. Defne onu nasıl konuşturacak?
Cino. Oğlum. Babacık babacık. Cino.
Sen de buraya gel istersen seni görsün.
Cino.
Cino.
Konuşmak istemedi. Cino Bey.
<laughs> Bir daha bence bir dene.
Cino. Cino. Oğlum. Yok, olmuyor.
<laughs> O çünkü bazen o kadar güzel konuşuyor ki Defne ile frekansları çok yakın. Bize bazen değil, çoğu zaman kızsa da Defne'ye hiçbir zaman hayır diyemiyor.
Bana kızıyor ama konuşuyor.
Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu, bunları suya tutunca böyle delebilirsiniz ortasını falan. Suya tutunca yumuşuyor. Böyle zincir falan yapabilirsiniz.
Evet. Biz dün gitmiş olduğumuz bir evde bu e, mercanları delmişti ve e, süs yapmıştı. Değil mi? İplere dizerek. Çok güzel olmuştu.
Evet.
Böyle bir rüzgar çanağı e, ya da kapı süsü.
Evet.
Onlar çok şık oluyorlar.
Bunu göstermeyi unuttum mu şeyini falan.
Evet, onu gördük. O bayağı bir güzel.
Evet, güzel gerçekten.
Evet. Biz Defne ile hep oyuncaklarla oynamıyoruz. Bazen böyle dışarıda bulduğumuz bir taşla, bazen böyle tabiattan aldığımız bir e, böyle mercanlarla falan oynamayı çok seviyoruz biz.
Evet.
O yüzden çok böyle e, oyuncak almıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu göstere göstere bitmeyecek gibi.
Evet.
Bu, bu da çok güzel.
Evet, o da çok güzel.
Bazen bunların biraz daha büyükleri oluyor. Onlara böyle şey falan koyabiliyorsunuz. Sabun falan.
Evet.
Çok güzel oluyor gerçekten de.
Güzel oluyor. Sabunluk. Kıl çıktı.
Ee, şimdi biz bunları değerlendirmek istiyoruz arkadaşlar. Normalde böyle bir fanusta duruyor. Ee, sizce ne yapabiliriz bunları değerlendirmek için? Böyle bir tablo kenarına süs yapıp çerçevede yapabiliriz.
Şu tabloyu gösterir misin?
Böyle bir tablonun kenarına yapıp da ortasına belki denizlerle ilgili, balıklarla ilgili bir resim de asabiliriz. Ee, ah şey gibi o da, bakar mısın?
Bardak.
Hem bardak hem de yüzük.
Hem de vazo. Bakayım bir takayım mı?
Taktı. Ah gerçekten de.
Ee, bu bende vardı. Bunu ilk bulduk sanırım diye hatırlıyorum.
Evet.
İlk buluştuğumuzda bu da bunlar da ilk bulduğumdaydı.
Evet.
Bunların üçü bul, ilk bulduğumdu diye hatırlıyorum.
Evet herhalde Defne. Ben de öyle hatırlıyorum.
Şöyle bir tane de böyle.
Şu kameraya göster. Kamera senin yanında zaten.
Ay.
Çok uzatma. Ha, oradan bulunduğun yerden gösterebilirsin.
Tamam.
<laughs>
Bunu göstermiş miydim? Bu göstere göstere bitecek mi?
Evet. Hem de sohbet edelim. Uzun süredir biz video açmamıştık. Biz gene biraz hastaydık.
Deniz gibi.
Bayağı bir rahatsızlık. O yüzden tekrar video çekmemiz biraz zaman aldı.
Arkadaşlar bakar mısınız? Deniz gibi. Evet öyle oldu biraz.
Evet, çok güzel.
Taş gibi.
Çok güzel. Hepsi tabiatın bize vermiş olduğu bir armağan gibi değil mi Defne? Hediye gibi.
Şöyle şey var ya, denizde yaşayan, adını unuttum.
Sünger mi?
Aa, sünger değil. Ee, unuttum adını.
<laughs>
Şöyle. Bu çok zor bulunanlardan diye hatırlıyorum.
Evet.
Böyle. Çok tatlı geldi.
Evet, çok güzel.
Taş gibi renkli taşlar var ya.
<laughs> Çok güzel. Renkleri, şekilleri, her şeyleri çok güzel.
Evet, çok güzel.
Biz normalde bugün misket oynamak için e, buraya gelmiştik. Sonra Defne dedi ki e, bunları dün düzenlemişti, derlemişti. Arkadaşlarıma göstermek istiyorum demişti.
Demiştim.
O yüzden hemen kaptı geldi Defne.
Kaparım, çok fena kaparım.
İlkokulda bir tane şeyimiz vardı, dersimiz vardı.
Ne?
Ee, bir tane fanusa yaptığı iyilik kadar bir taş, bir mercan ee, falan atıyorduk değil mi Defne?
Ha, evet. Evet.
Defne'nin kavanozu bayağı bir dolmuştu. Okul nasıl gidiyor Defne? Arkadaşlara bir anlat istersen.
Güzel.
Kaçıncı sınıftaydın?
Birinci sınıftaydım.
Birinci sınıf bitmek üzere artık ikiye doğru yol almaya başlayacağız.
Okulun adını söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dedemin ilkokuluna gidiyorum arkadaşlar.
Evet, okulumuzu, öğretmenimizi ve arkadaşlarımızı çok seviyoruz değil mi?
Böyle ortası delik. Bu yüzük gibi.
Evet, çok güzel.
Parmağıma takayım.
<laughs> Çok güzel.
Aa, diyecek bir şey bulamıyorum.
Şu da de şey, Cino'muz da orada taranıyor. Genelde Cino bu saatlerde öz bakımını yapıp uyur. Genelde akşamüstü saatlerinde konuşuyor ya da sabah saatlerinde çok güzel konuşuyor değil mi?
Uyumaz.
Bizi görür görmez.
Sabah, öğlen, akşam falan konuşur.
Evet.
Bu saatlerde de temizlenir öter.
Evet.
Isırma huyu çok, çok fazla ısırıyor.
Evet, ısırıyor ama kafasını sevdiriyor.
Isırma.
Kafası.
Sevdirirken ısırıyor.
Evet ama sevdirmeyi seviyor. <laughs> Hem seviyor hem ısırıyor.
Evet.
Kararsız bir kuşumuz.
Kuşumuz hele çok kararsız.
Evet, çok güzel şeylerimiz var bizim, mercanlarımız.
Ee, <laughs> e, diyecek bir şey hiç bulamıyorum.
<laughs> Bazen olur ya, konuşacak hiçbir şey bulamazsınız. Defne şu anda o, öyle bir modda. Normalde Defne hiç susmadan konuşan bir çocuktur ama e, şimdi bugün sizi de görünce herhalde biraz da heyecanlandı. <laughs>
Böyle.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün e, hafta sonu cumartesi günü. E, biz evde böyle miskinlik yapıyoruz. Evde zaman geçiriyoruz.
Şunun gibi neredeydi o, hani bardağa benzer demiştik ya. Onun büyüğü bu da. Ama onun sadece burası açıktı. Bunun da burası açık.
Evet. Hepsi de çok güzel bence.
Evet. Arkadaşlar ben de bunu suya tuttum. Yarısı kırıldı.
<laughs> Evet. E, bir tane dün gittiğimiz misafirlikteki o hediye şeyi görünce objeyi, bunlarla bir tane böyle tablo gibi sallanan bir şey yapmışlardı.
Suya tut.
Orada dediler bunları biraz suda bekletip ve matkapla ya da çiviyle delmeye çalışınca deliniyorlarmış. Defne de onu bir deney olarak bir tanesini de denemek istedi.
Denedim, yarısı kırıldı.
Evet, yanası kırıldı demek ki bütün hepsinde Geçerli olmuyormuş.
Alıyor. Ama bunlar da olmuyor.
Hı hı.
Bunlarla matkapla delmek lazım.
Evet, aynen.
Bunda da olur. Bunlar, bunlar da olur diye düşünüyorum hepsinde.
Evet arkadaşlar. Şey, uzatmana gerek yok. Olduğun yerde kaldırabilirsin.
Bu da deniz gibiymiş.
Bence şöyle döksen de hepsini böyle göstersek arkadaşlara. Belki onlarda da vardır. Olmayanları görürler.
Az kalmış. Zaten yarısını göstermişiz.
Evet, şöyle açalım Defne. Şöyle, şöyle yap. Bence buradan gösterelim. Böyle çeşit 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 böyle biriktiriyoruz. İnsanlar böyle bir şeylerin koleksiyonunu yaptıkça, bir şeyler biriktirdikçe, e, bence bir şeylerle ilgilendikçe e, böyle boş zamanlarını bir uğraşla değerlendirebiliyorlar.
Evet.
Biz çok bilgisayar ve televizyon izlemiyoruz Defne ile.
Evet. Hı.
E, Defne böyle tabiattaki şeyleri biriktirmeyi çok seviyor. Mesela şu misketleri de böyle toplu almadık. Böyle tek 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 biriktirdik değil mi Defne?
Marketten tek tek aldık.
Evet, onların hepsinin bir hikayesi var. Hepsinin rengine rengine aldı Defne, değil mi?
Evet, hepsini öyle.
O yüzden siz de bence kendiniz, kendinize bir uğraş, bir koleksiyon vesaire bulursanız,
Ben de koleksiyonda bulamazsın. Taş var, misket var, deniz kabuğu var.
evet, bir sürü şeyin koleksiyonu yapılabilir.
Ben de, da gazoz.
Önceden şey yaparlarmış, pul koleksiyonu. İşte önceden birbirimize gönderdiğimiz kartlar olurdu. E, mektup kartları gibi böyle.
Ben de şey düşünüyorum, gazoz kapağını biriktirmek.
Evet, gazoz. Evet, bizim zamanımızda da vardı gazoz kapağını biriktirmek. Yok, tabiatta gördüğün çok şık e, taşları biriktirmek.
Güzel. Bu da çok güzelmiş.
Evet.
Hepsi çok güzel.
Evet.
Şöyle ben de hepsini böyle şöyle dizmeye çalışıyorum.
Bir de böyle şeyler e, sürdüre, sürdürülebilir oluyor. Mesela bunları e, başka elden ele geçerken hani e, kaybolması ya da doğaya karışması durumunda plastikler gibi atık bırakmıyorlar.
Disko topu gibi. Evet.
Oynarken de elinde bir plastik gibi bir zararları da olmuyor. O yüzden bence siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Olmuyor. Göstermiştim ya, kırılmıştı. Onun parçaları işte bunlar.
Evet. Arkadaşlar yazsınlar değil mi? Bunlardan ne yapalım? Hep birlikte yapalım. Malzemelerini ayarlayalım.
Ama arkadaşlar bu çocuk kanalı olduğu için bu, bu videoya yazamıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ama ben bir tane e, videonun altını yorumlara açacağım. Oradan yazabilirler tabii ki.
Evet.
Ee, evet bak bardak gibi bunun şey nerede?
Çok güzel değil mi Defne? Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Hepsi tek tek ayrı ayrı çok güzeller.
Evet çok güzel. Ben de bir yandan bak bunu şöyle asabiliriz.
Evet, asabiliriz.
Şurası delikmiş. Hepsi çok güzel işte.
Yapıştırıp yapıştırıp çerçeve de yapabiliriz. Evet, hepsi çok güzeller. Bakar mısınız arkadaşlar? Cino'muz uyudular.
Cino uyumadı, gözü açık uyuyor.
O işte bizim ondan bahsettiğimizi görünce Cino deyince hemen gözleri açılıyor.
Cino öyle.
Bizim bir de bebek kuşlarımız da var değil mi Defne? Onları annesi ve babası kabul etmedi.
Evet.
Biz onları elimizle besliyoruz.
<laughs> Evet.
Ee, bir sonrakinde onlarımız, onlar acıktığı zaman elle beslerken arkadaşlara da gösterelim mi Defne?
Neyi?
Ee, elle beslediğimiz ve kocaman ettiğimiz <laughs> kuşlarımızı.
Ha, olur. Olur, gösterelim.
Açken onlar kuş değil bir canavar değil mi?
Şöyle olur.
<laughs>
Bir yandan da ben size böyle deniz kabuklarını dizmeye çalışıyorum. Güzelce. Bitişi böyle yapmak istiyorum.
Evet, sen diz. Daha sonrasında da veda edelim arkadaşlara.
Tamam, olur.
Hı hı.
Arkadaşlar bir süredir video falan çekemiyoruz. Niye? Benim okulum başladı. Annem işe falan gidiyor, babam falan işe gidiyor. O yüzden hiçbir süre video çekemiyoruz arkadaşlar.
Ama okulumuz biraz hafifledi. Derslerimiz de hafifledi.
Evet.
Artık sene sonuna doğru gidiyoruz. O yüzden biraz e, inşallah daha fazla video çekebiliriz.
Gidiyoruz evet. Video çekebiliriz. Evet. Şöyle sen çok beğendim.
Evet. Ben beyaz.
En beğendiğim bu oldu.
Hmm. Şimdi bunlarla arkadaşlar ne yapalım?
Ne yapalım?
Nasıl değerlendirelim? Biz normalde bu fanusta saklıyoruz Defne'nin odasında.
Evet. Evet.
Ne yapabiliriz bunlarla? Hep birlikte yapalım. Defne'nin odasına asalım. Bizim sizinle birlikte yapmış olduğumuz ortak bir çalışma olsun.
Ama ben asmak istemiyorum.
Asmayız, koyarız odanın köşesine. Olmaz mı?
Olur.
Arkadaşlarla yapmış olduğumuz ortak bir çalışma olur.
Olur. Ay.
Belki hep birlikte yaparız.
Nasıl?
Mesela onlar da yapar belki. Onlar da odalarına koyarlar.
Olur. Süre tanımayacak mıyız?
He?
Süre tanımayacak mıyız?
Tanırız. Onlar da belki bizimle paylaşırlar yaptıkları videoları.
Olur. Belki paylaşırlar.
Evet, hızlı hızlı dizmeye çalışıyorum ben burada.
Evet.
Taş gibi, ben bunu çok beğendim.
Evet, çok güzelmiş.
Şöyle. Taş gibi.
Evet, rengarenk değil mi? Bütün tonlar var içinde.
Bak şunun şu bardak gibi.
Evet.
Ama buranın bunu açık. Burası da burada delikmiş bakın. Aa, bu da ilk aldığımdı.
Evet.
Delikten aldım. Bak bunu da asabiliriz.
Evet, asabiliriz.
O ikisini asabiliriz. Bak anne.
Çok güzel oluyor. Biz böyle bunları diziyoruz.
Ar-
Sonra topluyoruz. Sonra bakıyoruz. Değil mi?
Arkadaşlar ben altı yaşına girdim. Ay yedi miydi?
Yedi, evet.
yedi. altıdan dörtten falan yediye atladım. Bu da bardağa benziyor.
Evet, büyüyoruz biz arkadaşlar.
Evet, büyüyoruz.
Genç kız olmaya doğru gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Evet.
Şöyle. Çok güzel.
Sizler kaçıncı sınıftasınız?
Hepsi güzel.
Kaçıncı sınıftasınız?
Evet.
Kaç yaşındasınız?
Şuna şu çok benziyor.
İsminiz ne? Bunları bizimle paylaşabilirsiniz.
Şuna şu çok benziyor.
Evet, çok güzel. Değil mi Defne?
Evet.
Paylaşabilirsiniz. Biz de bunu buradan sizinle paylaşırız isimlerinizi. Kaç yaşında olduğunuzu.
Evet. Yazın bizi burada okuruz arkadaşlar.
Evet, çok takipçimiz olursa evet okuruz.
Okuruz.
Biz daha yolun başındayız ama
Evet, okuruz arkadaşlar. Yazın okuruz. Okuruz.
evet okuruz.
Konuşamadım.
<laughs>
Evet, dizdim.
Dizdik. Şöyle göstereyim arkadaşlar size de.
Yakından göster. Ver ben tutayım istersen.
Hı hı. Yok, ben tutarım. Sen şey yapma.
Çok yakından göster ama.
Çok yakından gösteriyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir deniz altında yolculuğa çıktığımızı düşünün. Deniz altında yolculuğumuzda bir sürü deniz kabuğuna rastladığımızı düşünün.
Çok güzel.
Şöyle.
Şuna bakın arkadaşlar.
Evet.
Hepsi birbirinden güzel.
Aslında bizim akvaryumumuz da var. Bunları akvaryuma da koyabiliriz ama akvaryumumuz şu anda biraz küçük. Akvaryumumuzu büyüttüğümüz zaman bu taşları oraya da koyabiliriz. Bakar mısınız? O kadar güzel ki tablo gibiler.
Anne, en beğendiğin taş hangisi?
Hmm, en beğendiğim taş şu olabilir. Hem bakar mısınız arkadaşlar? Şuraları grili grili.
O ilk bulduğumuz.
Ay, bir de şu da çok güzel. Sen hangisini beğeniyorsun?
Ben en çok bunu beğendim.
Aa, o hepsinden çok değişik. Ama deniz kabuğu gibi olanlardan hangisini beğeniyorsun?
Deniz kabuğu olanlardan. Ee, Bir tane bunu beğeniyorum bak. Disko topu gibi.
Hangisini görmüyorum.
Disko topu gibi bak şu.
Ha.
Bir tane bunlardan da hmm, iki tane var bunda.
Bunlar da taş gibi aslında değil mi?
Bu
Hiç deniz kabuğuna benzemiyorlar. Aslında deniz, deniz kabuğular arkadaşlar bakın.
mercan gibiler.
Evet.
Bir bu, bir bu. Hmm, bundan da bu, bir tane de bu.
Hmm. Evet, hepsi çok güzel.
Bunlardan da. Sen bunlardan hangisini seviyorsun?
Ben bunlardan şunu beğeniyorum.
Başka?
Öbüründen de bunu beğeniyorum.
Ben sayayım mı neyi beğendiğimi? Bunu beğeniyorum. Bunu beğeniyorum. Bunu beğeniyorum. Ama hepsi güzel arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzeller.
Evet, hepsi çok güzeller arkadaşlar.
Şimdi ayırıyoruz beğendiğimizi, beğenmediğimizi. Ama biz aslında hepsini çok beğendik.
Evet, hepsini biriktirdik çünkü değil mi? Değer verdik.
Arkadaşlar ben bir tane puzzle buldum. Bak nasıl puzzle yapacağım bak. Durun. Ee, neredeydi? Bunu parçalarından puzzle yapacağım. Nerede bunun diğeri?
Kırıldı, kırılanları mı söylüyorsun?
Evet.
Bak şurada.
Bu mu?
Değil mi?
Değil o.
Şu.
O da değil.
Değil mi?
Değil.
O zaman puzzle'ı birleştiremeyeceğiz.
Şöyle birleştirmeye... Aa buymuş. Şuymuş.
O kırılan mı şey delmeye çalışırken kırdığın?
Delmeye... Evet.
<laughs> Her şeyi kullanıyoruz arkadaşlar.
Şöyle.
Her şeyi değerlendiriyoruz arkadaşlar. Evimizdeki bir taş ya da dışarıdaki bir taşla da oyunlar kurup oynamayı bilmemiz lazım.
Mesela misket oynayabiliriz taşlarla. İlla böyle misketlerimizin olması şart değil.
Evet, kesinlikle şart değil.
Bunlarla da oynanır. Böyle dizip de atabiliriz.
Evet, yapabiliriz. Her şeyi yapabiliriz.
Evet, yapabiliriz.
O yüzden önemli olan mutlu olmak.
Evet.
<laughs> Hadi arkadaşlara veda edelim Defneciğim.
Tamam.
Ee, ne diyorsun arkadaşlara kapatmadan önce?
Ne diyorum? Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda Heh.
Arkadaşlar, desteğiniz için çok teşekkürler. onuncu like sayımıza, onuncu kişimize ulaştık. Daha fazlasını da bekliyoruz, değil mi anne?
Evet, on tane takipçimiz oldu bizim. Aslında çok sık video çek-, çekmesek de, böyle çok aktif olmasak da, e, hesabımızı her gün takip ediyoruz büyük bir heyecanla. Her izlenen videoda biz çok heyecanlı oluyoruz ve çok mutlu oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
on tane şu an için abonemiz var. Bu abonelerin içinde hiç tanıdığımız kimse yok. Tamamı bizim kendi orijinal abonelerimiz.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Desteğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür
Evet. <laughs> Bizim mesela hiç e, kimseye söylemedik değil mi? Takip edin bizi, takip edin diye.
Evet, hiç söylemedik.
Hiç söylemedik ve çoğu hiç kimsenin, çevremizdeki hiç kimsenin haberi yok video çektiğimizden.
Şöyle ortaya geçeyim ben azıcık. Evet.
O yüzden sizin bizi takip ediyor olmanız e, bizi çok mutlu ediyor ve çok eğlendiriyor.
Evet.
Evet, belki böyle çok profesyonel videolar çekemiyoruz ama sizinle olmak çok mutlu ediyor değil mi Defne bizi?
Evet. Evet. Söyleyeceğimi unuttum.
<laughs> Tamam, videoyu sonlandıralım çünkü çok uzun olunca arkadaşların da çok büyük zamanını almış oluyoruz Defneciğim.
Tamam.
Arkadaşlara veda edelim. Son bir vedamızı yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize dikkat etmeyi unutmayın.
Bay bay.
Hoşça kalın.